Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar. O K X Türkiye'nin katkılarıyla hazırladığımız haftanın ilk piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Hala bayramın içerisinde olduğumuz için tekrardan bayramınız kutlu olsun diyerek videomuza girişimizi yapalım. Geçtiğimiz hafta konuştuğumuz bölge seksen altı bin seksen beş bin beş yüz seviyesinin kaybedilmesiyle beraber hem U S D T dominansta sert bir yükseliş, hem Bitcoin ve altcoin'lerde geri çekilmeler, Bitcoin dominansının da tekrardan güçlenerek yukarı yönlü hareketlerini gördük. Yani bunların hepsi aslında baktığımız zaman korele bir şekilde ilerleyen fiyat hareketleriydi. Bu noktada bizim için seksen beş bin beş yüz seviyesi bu yüzden önemliydi. Birçok altcoin ve genel anlamda işte U S D T dominans grafiği olsun, Bitcoin dominans grafiği olsun tam böyle karar bölgesi diyebileceğimiz bir alandaydı. Benim açıkçası şahsi düşüncem ve beklentim fiyatın şu bölgede böyle filamamsı bir yapı oluşturup yukarı yönlü devam etmesiydi. Bunun önüne geçen iki tane şey oldu. Bunlardan bir tanesi bildiğiniz gibi Bybit Hacker'ının satış yapmasıyla beraber ilk bir dalga satış geldi. Peşine bir de Amerika tarafından gelen verinin beklenti üstü, yani negatif gelmesi tuzu biberi oldu ve sonrasında zaten şu malum düşüşü yaşadık. E, bu noktada geçtiğimiz haftaki videoda sizlere şunu söylemiştim. Evet, beklentim yukarı yönlü gitmesi, piyasanın yukarı devam etmesi ve bu bölge üzerinde kalıcılık sağladığı sürece ben doğal olarak bir üst direnci bekleyeceğim şeklinde yorumum vardı. Fakat bu bölge kaybedilirse de illa yükselecek diye ısrarcı de olmayacağım. Bu bölgenin altında yapacağı dört saatlik kapanışta pozisyonlarımızı toplayacağımı belirtmiştim ki bu bölge altında gelen kapanışla beraber pozisyonlarımızı topladım. Henüz bazı altcoin'lerde beklediğim bölgeler gelmiş olsa da ben değerlendirmedim. Yani en azından beklemek istedim. Beklemek istememdeki iki tane sebep vardı açıkçası. Birincisi fiyatın seksen bir bin yüz yirmi dört bölgesi, yani şu alanın da likiditesini almasını bekledim. Eğer ki fiyat bu bölgenin likiditesini almış olsaydı alım yapmayı beklediğim altcoin'lerdeki o bölgeleri değerlendirecektim. Fiyat bu bölgenin likiditesini almadan tepki aldığı için dedim herhalde bu geri çekilme devam edecek. O yüzden herhangi bir alım yapmadım. Güncel görünümde de hala beklentim aynı açıkçası. Fiyat gelip bu bölgenin likiditesini alırsa buradan dahil olurum. Yani Bitcoin likiditeyi aldığında altcoin'lere dahil olurum. Veya seksen bir bin yüz bölgesi direkt olarak kaybedilirse yetmiş sekiz bin iki yüz bölgesi, yani bizim daha önceki likiditesini almasını beklediğimiz alan, likiditesi alınan bölgemiz bu seviye. Bu bölgeye herhangi bir retest vermemişti. Fiyat tekrardan bir geri çekilme yaşarsa bir alt değerlendirmeyi düşüneceğim bölgede yetmiş sekiz bin iki yüz seviyeleri olacaktır. Fiyat gelip de yetmiş altı bin altı yüz altında yapacağı kapanışta da gene stoplamayı düşünüyorum. Şu anki beklediğim fiyat hareketi, fiyat yapısı bu şekilde. Daha kısa zaman diliminde bakacak olursak Bitcoin'in şuradaki son dibi getiren, hani bu saatlikteki bir grafiktir. O yüzden böyle çok hani ne kadar güvenilir, ne kadar şey olur o konuda pek emin değilim ama genel anlamda baktığımızda saatlikteki bizim ilk direncimiz hem eski diplerinde bulunduğu, yani fiyatın daha önceden de buradan destek aldığı bölge olan seviyede likidite alımı gerçekleşmiş görünüyor. Fiyat bu bölgede bir likidite alımı gerçekleştirdi. Henüz buranın üzerinde bir kapanış yapamadığından dolayı fiyatın bu bölgelerden bir geri çekilme vermesinin doğal olacağını düşünüyorum. Gelir, likidite alır, ardından bu bölgeyi kazanırsa tekrardan test edeceği bölge seksen beş bin beş yüz seksen altı bin beş yüz seviyeleri olacaktır. Tekrardan bizim düşüş manipülasyon oldu, biz yükselişe devam edebiliyoruz diye bilmemiz adına fiyatın tekrardan kaybetmiş olduğu bu önemli desteği tekrardan geri kazanması gerekiyor ki biz te, biz doksan dört bin dolar seviyelerini tekrardan konuşmaya başlayabilelim. Ama şurada yaşanan düşüş açıkçası çok böyle tatsız ve zoraki gerçekleşen bir yükselişte hemen böyle patır patır satışların gelmesi açıkçası çok hoş değil diyerek devam edelim. Yani ben şu yükselişte altcoin'lerin de güzel bölgelerden tepki almasıyla beraber hatta ilk böyle dirençlerini kazanmasının ardından yani yükselişin devam etmesini bekliyordum açıkçası. Hani e, bunu geçtiğimiz haftaki videolarda da söyledim. Hani benim beklentim buradan boğa gelecek değildi. Bitcoin şu doksan dört bin dolar doksan beş bin dolar direncini test ederdi. İşte Ethereum iki bin yüz elli direnci üzerinde günlük kapanış yapıp bir üst direncine giderdi. İşte altcoin'ler tekrardan üst dirençlerine devam ederdi şeklinde. Hani bu sürekli birkaç videodur söylüyorum. Test edilmemiş, kaybedilen eski destekler, supply bölgeleri test edilmemişti. Bu bölgelerin test edilmesini bekliyordum. Maalesef o bölgelere kadar bir yükseliş dahi göremedik ve şu anda da Bitcoin dediğim gibi bulunduğu ilk dirençte likidite alımı gerçekleştirmiş ve bu bölgeye şu anda bir retest veriyor görünümü var. Bu bölgeden vereceği geri çekilmede toparlayacak olursak seksen bir bin yüz yirmi bölgesinde bir likidite takip etmek lazım. Bu bölgede likidite alıp üzerinde kapanış yaparsa gene long pozisyonlara dahil olunabilir. Total ve Total üç market cap'i es geçiyorum. Zaten geçtiğimiz hafta konuşmuştuk, değerlendirmiştik. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da kazanması gereken direnç bölgesini maalesef kazanamadı. Hatta kazanmaya çok böyle teşebbüs de etmedi. iki bin yüz elli altında kaldığımız her senaryo Ethereum'da dip gelme ihtimalini arttıracaktır. Bu noktada fiyat hani gelir gelmez, işte bu gerçekleşir gerçekleşmez, belki bin beş yüz dolar seviyelerine şöyle temizleyip süpürüp ardından bir yükseliş veya iki bin yüz ellilere tekrardan bir retest verebilir. Ama şu anki Ethereum'un güncel görünümünün negatif olduğunu söylemem gerekir. Maalesef Ethereum kafayı kaldıramadığı sürece altcoin'lerde çok böyle aman aman yükseliş hareketleri görmüyoruz. Ethereum'da da gene benzer şekilde bin yedi yüz elli dört seviyesinin şöyle altına bir fitil atar, likidite alımı gerçekleşirse gene bu bölgelerden de long pozisyon değerlendirilebilir. Nereye kadar? Kaybedilen direnç bandı olan bin dokuz yüz yetmiş seviyeleri, yani hatta şurada imbalansımızın ve supply bölgemiz Ethereum'daki kazanılması gereken iki bin on dolar direnci Ethereum'un kazanılması gereken önemli direnci olacaktır. Ethereum özelinde ve diğer altcoin'ler özelinde baktığımızda fiyatlarda şu yaşanan son düşüşte dip gelmedi. Hani bunu şu şekilde de yorumlayabiliriz ama bunun için hani fiyatların birazcık daha, yapıların birazcık daha olgunlaşması gerekiyor ki biz bu yorumu yapabilelim. Fiyat dip yaptıktan sonra yaşanan yükseliş yeni bir düşük tepe, yani potansiyel lower high görünümü mevcuttu. Fiyat yeni bir düşük tepe yapmasına rağmen yeni bir dip getirmedi. Yani bu Ethereum özelinde değil, bütün altcoin'lerde bu yapı var. Yeni bir dip yapmayıp fiyat tekrardan işte bir yükseliş gerçekleştirirse muhtemelen ya gelip son tepenin likiditesini hedefleyecektir ya da yeni dip yapmadığından dolayı bu bölgenin de üzerine atıp iç yapıdaki ilk pozitif kırılımı da verme ihtimali masada. Ama dediğim gibi bunun için fiyat yapısının birazcık daha olgunlaşması gerekiyor ki biz bu yorumu yapabilelim. Bunu da muhtemelen perşembe günkü videoya kadar hani bu grafikler birazcık daha olgunlaşacaktır veya marketin niyeti birazcık daha belli olacaktır. Ethereum'la alakalı da güncel görünüm bu şekilde. L D O'ya bakacak olursak L D O'da gene aynı şekilde zaten L D O'nun dibi sıfır nokta seksen dokuz bölgesi. Fiyat bu bölgenin altında üstünde çok böyle düzgün çalışan bir seviye olmadı. Baktığımız zaman fiyat gene aynı Ethereum grafiğinde bahsettiğimiz gibi şu bölge bizim son lower high ve son lower low'umuzdu. Teknik anlamda baktığımızda şu yükselişi biz yeni lower high diyemiyoruz. Diyemememizin sebebi de çünkü fiyat geldiğinde yeni bir dip yapmadı. Ethereum'da da gene aynı görünüm mevcut. Fiyat gelip de buradan aldığı tepkiyle beraber şöyle bir hareket gerçekleştirirse biz iç yapıdaki ilk pozitif kırılım geldi yorumunu yaparız. Gelip de bir nokta yirmi dördün üzerinde yapacağı kapanışta da deriz ki fiyat son dip yaptıran, yani şu bölge, şu gö-, işaretlediğim alan grafik üzerinde bizim son dibimizi getiren alan bu bölgede kazanıldığında artık trend tersine döndü. Market kırılımı geldi. Biz artık her geri çekilmesinde bunun longuna dahil olacağız yorumunu yapabiliriz. Ama şu anki güncel görünümde özellikle şu son yaşanan yükselişin bu kadar hızlı bir şekilde geri kaybedilmesinin ardından çok böyle pozitif değilim açıkçası. Onu da tekrardan belirtmiş olayım. Yani pozitif olmamamın sebebi aslında şu: market bu kadar ciddi düşüşler yaşamışken altcoin'ler neredeyse all time low yapmasına rağmen işte hala tepki alamıyorsa, Ethereum işte bin sekiz yüz dolarlarda hala bu seviyelerden alıcı bulamıyorsa, yaşanan en ufak bir yükselişte ciddi satışla karşılaşıyorsa İşte orada böyle birazcık hevesim kırılıyor diyebilirim açıkçası. E, birçoğumuzun da zaten başına gelen olay da bu. Güncel görünümde gene L D O özelinde de aynı beklentim var. Fiyat işte bir long pozisyon almayı düşünüyorsanız eğer, ya fiyat gelip şöyle bir likidite aldıktan sonra long pozisyon almanızı tavsiye edebilirim. Ya da şu an böyle ilk minör direncini kazanmaya çalışıyor görünümü de var. sıfır nokta doksanların üzerinde kapanış yaptığında gene scalp bir long pozisyon düşünebilirsiniz. Yani şöyle bir harekette en azından şuradaki imbalansın doldurulma ihtimaline karşı şu bölgeden pozisyon alıp yüzde onluk karla pozisyonu kapatmayı veya hedeflemeyi düşünebilirsiniz. DeFi projelerinde güzel bir hareketlenme var. DeFi'larda A V, C R V, C O M, Y F I bunlar güzel toparlanma yaşadı. Bizim konuştuğumuz seviye, işte alarm attığım, takip ettiğim paritelerden biri de A V'ydi. İşte A V'nin baktığınız zaman bu bölgeyi geçtiğimiz haftaki videoda alarmlamıştık. Alarmımın çalmasına rağmen dediğim gibi ben pozisyon almadım. Hani gidip de pozisyon aldım deyip böyle polyanacılık yapacak halim yok. Bitcoin'de likidite alımı bekledim. O yüzden A V'de de herhangi bir pozisyon almadım. Umarım ben almadım konuştuğumuz için bu bölgeyi takip edip değerlendiren arkadaşlarımız olmuştur. yüzde sekiz, yüzde sekiz buçukluk bir tepki yükselişi geldi. A V'de böyle çok böyle aman aman elle tutulur bir direnç böyle teknik anlamda bulunmasa da yüz seksen üç seviyeleri hem imbalansın bulunduğu hem de şu bölgedeki en azından shortçuları bir silkelemek adına test edilebilecek bölgedir. Yükselişin devamı adına yüz doksan beş üzerinde kapanış yapması pozitif olacaktır. E, ama onun dışında zaten konuştuğumuz asıl kazanılması gereken bölge iki yüz otuz ve iki yüz kırk bir bölgesi olacaktır ki bu bölgenin kazanılmasıyla beraber A V özelinde yükselişin devamını biz yorumlayabilelim. Ama şu anki güncel görünümde dediğim gibi çok böyle aman aman bir yapısı bulunmuyor. yüz elli üç bölgesinden değerlendiren arkadaşlar en azından girişine stop atıp pozisyonu tutmayı düşünebilir. E, yükseldikçe kar almayı düşünebilir diyerek C R V ile devam edelim. C R V'de gene güzel bir bölgeden tepkisini aldı. C R V ile alakalı çok konuştuğumuz fiyat hareketleri, fiyat yapıları bunlar aslında. Yani ben mesela takip etmemiştim. Ee, en azından şu fiyat hareketini görsem C R V'de short pozisyon alırdım. Bazı arkadaşlarımız diyor ya niye short vermiyorsun veya short için kızıyorlar. İşte short niye söylemiyorsunuz? Zaten sürekli olarak böyle long yönlü söylememizin sebebi gelen tepkilerden dolayı zaten sürekli böyle long yönlü söylüyoruz. Çünkü short söylediğin zaman veya piyasa düşecek dediğin zaman spotta yatırım olan insanlar sövüyor. Doğal olarak bunu biz hani yıllardır bu işi yapıyoruz. Yıllardır topluluğa hizmet vermeye çalışıyoruz. Çünkü bu yaşadığımız bir şey. İşte Bitcoin düşecek diyorsun, adam sövüyor. Bitcoin yükselecek diyorsun, adam gene sövüyor. Hani ne diyeceğini gerçekten bu videoyu mesela başlamadan önce neyden bahsedeyim, ne anlatayım şeklinde çok düşündüm. Ama maalesef yani bunu artık oturtturmamız lazım. Bunu artık netleştirmemiz lazım ki bundan sonraki süreçte en azından geçmişte yaptığımız hataları yapmayalım. Şimdi C R V'de biz her ne kadar, yani bunu C R V özelinde söyleyeceğim. Biz C R V'de her ne kadar bullish olursak olalım, her ne kadar işte yükseleceğini bilsek de, ne bileyim çok böyle önemli haberleri olsa da C R V'de veya X bir paritede şu yapıyı gördüğünüzde fiyat, bunu az sonra e, birazdan Pepe'de de göstereceğim. Pepe'de de aynı örnek yaşandı. Fiyat gelip de bu bölgede dirençte şu alanda likidite aldıysa, likidite olarak kaldıysa bu düşüş çok böyle hani düşüş demeyeyim de bir geri çekilme yaşanacaktır. C R V özelinde baktığınızda da fiyat direncin likiditesini almış. Sonrasında şu bölgede likiditesi alınan yere retest vermiş ki bu benim videolarda en çok anlattığım konu. Hani artık benim videoları izleyen arkadaşlar bu konsepti, bu konuyu gerçekten hani anlamaları veya nasıl diyeyim öğrenmiş olmaları gerekir. Yani benim en büyük amacım zaten benim videoları izleyip işte verdiğim coinlerde işlem almanız değil. Fiyat yapılarını anlamanız, kendi grafiğinize de işlem almanız. Yani ben bütün marketin analizini de yapabilirim. Canlı yayın açarım. Sorulan bütün coinleri incelerim. Bundan yana hiçbir problem yok. Ama işte siz o an o pozisyona girersiniz. Ya stop olursunuz ya kar edersiniz. Ama bir sonraki işlemde gene başkasına muhtaç kalmış olursunuz. O yüzden önemli olan şey şu: fiyat yapıları, fiyat hareketlerini anlayabilmek. Bu noktada baktığımız zaman C R V, evet benim geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. Bu bölgeden güzel bir tepki aldı. Fiyat şu alan, yani şu bölgeden bahsetmiyorum. Direncini kazandıktan sonra yüzde otuz altılık güzel bir karlılık sağladı. Ben burada size hani altmış sekizde kapatacağım demiş olsam bile siz şu fiyat hareketini, şu fiyat yapısını gördüğünüzde otomatik olarak pozisyondan çıkmanız gerekir. Çünkü ben e, hani bir hedef verirken evet bunun normalde test etmesini bekleyeceğimiz alan imbalance'ın da bulunduğu bölge bu seviyedir. Direnci burasıdır. Ama fiyat buraya gelmeden şu geri çekilmeyi veriyorsa sizin burada pozisyonla vedalaşmanız gerekir. Veya pozisyonu işte short arıyorsanız short açabilirsiniz. Longunuz varsa long'da taşımak istiyorsanız da gene pozisyonu yüzde yetmiş beş kırparsınız. yüzde elli kırparsınız. Dersiniz ki ben bunu işte yüzde elli burada kırptım. Düşerse bir kademe yüzde yirmi beş burada ekleyeceğim. yüzde yirmi beş burada ekleyeceğim. Bu bölgenin altında da stoplayacağım şeklinde kendinize bir oyun planı oluşturduğunuzda emin olun kazanma şansınız, kazanma başarınız daha da artacaktır. Nitekim C R V bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber gene yüzde yirmilik bir karlılık sağlamış durumda. Komp, Komp'un şu yükselişinin sebebi tamamen sabah saatlerinde, yani ben videoya girmeden önce Upbit listeleme haberinin gelmesiyle beraber Komp da şu yükselişi gerçekleştirdi. E şimdi teknik anlamda baktığımız zaman bizim için iki tane önemli bölge vardı. Bunlardan bir tanesi altmış dört dolar seviyesi. Fiyat bu bölgenin üzerine fitil atmış olsa da herhangi bir kapanış yapamadığından dolayı şu yükselişi hani siz yok sayın, şu yükselişi görmemezlikten gelebilirsiniz. Çünkü Upbit listelemeleri genellikle böyle ciddi ve agresif pumplara sebep oluyor. Bunun geri çekilmesinde eğer ki almayı düşünüyorsanız ilk desteği kırk altı nokta otuz üç bölgesidir. Fiyat bu bölgeden alacağı tepkiyle beraber tekrardan doğal akışında bu bölgeyi ziyaret edebilir, test edebilir. O yüzden de komp takip eden arkadaşlarımız varsa benim en azından işleme dahil olmayı beklediğim yapı fiyat hareketi bu şekilde olacaktır. Bir diğer DeFi projesi de ViaFi. ViaFi'de baktığımız zaman destek bölgesinde likidite alımı gerçekleşmiş durumda. Doğal olarak bizim bundaki beklentimiz ve takip etmemiz gereken fiyat hareketi veya yapısı beş bin üzerinde yapacağı kapanışla beraber takip etmemiz gereken iki tane bölge var. Birincisi beş bin beş yüz seviyesini kazanması olacaktır. beş bin beş yüzün de üzerine atarsa tamamen gene bildiğimiz en çok konuştuğumuz fiyat konsepti olan likiditeye göre bizim e, ViaFi'de beklememiz gereken bölge altı bin beş yüz seviyeleri olacaktır. dört bin altı yüz seksen altında yapacağı kapanışsa zaten negatif fiyat hareketini sürdürmesini sağlar. Baktığımız zaman da zaten bunun en all time low seviyesi dört bin seviyelerine denk geliyor. Güzel bir konsolide alanı da var. Onu da belirtmiş olayım. Ama ViaFi birazcık daha böyle hacimsiz bir parite olduğundan dolayı pump'ı da dump'ı da sert oluyor. Mutlaka alım yapmayı düşünüyorsanız veya bu bölgeleri değerlendirmeyi düşünüyorsanız ufak risklerle takip etmenizi öneririm. Bunu da şimdiden hani yeri gelmişken söyleyeyim. Şu konsolide alanı gerçekten güzel ve önemli bir bölge. ViaFi dört bin dolar seviyelerinin altına gelip tekrardan bu bölgenin üzerine atarsa mutlaka ama mutlaka alım yapmak isterim. Hatta bu bölgeye hani videoda gene alarmımızı atalım. Gelirse bilgilenmiş oluruz. Bir noktada hani boğa ne zaman gelir onu bilemem ama işte DeFi boğası gelirse ViaFi'da aşağı yukarı üç senelik bir konsolide alanı mevcut. Fiyat üç senedir konsolide oluyor ve bu bölgenin kazanılmasıyla beraber de ViaFi'da muhtemelen, yani çok böyle sevmem ama böyle e, hayalvari hedefler vermeyi, bu konsolide olduğu alanı kazanmasıyla beraber ViaFi'da işte yirmi beş bin otuz bin dolar aralığı test edilebilir. Benim genellikle sevdiğim yapılardır bunlar. Böyle e, fiyat uzun bir süre konsolide oluyorsa bu bölgenin kazanılmasıyla beraber güzel yükselişler görebiliriz. Ama bu tabii ki kazanılacak anlamı taşımaz. Kazanırsa eğer değerlendiririz. Kazanacak diye bir şey yok. Onu tekrardan belirteyim. Her zaman söylüyorum, önündeki direnci kazanması gerekiyor ki fiyat yükselebilsin. ViaFi'da da hani desteğini alarm attık. Direncinde alarmımız var. Kırarsa veya kazanırsa en azından haberimiz olmuş olur. Tıpkı işte linkteki şu hareket gibi ViaFi'da da benzer bir kırılımın ardından güzel bir yükseliş görebiliriz. Link önemli bir bölgeden tekrardan tepki aldı. Şöyle daha kısa zaman dilimi içerisinde bakacak olursak on iki nokta seksen dört bölgesinin korunması pozitifti. Link almayı düşünen arkadaşlarımız varsa en azından fiyatın tekrardan on dört nokta on sekiz on dört nokta elli bir üzerine atmasını beklemenizi tavsiye ederim. Ama bu bölgeyi kazanırsa tekrardan hedefi üst direnç bandı olan on yedi dolar on yedi nokta elli seviyeleri olacaktır. Ama bu bölgeyi kazanamazsa geri çekilmesinde tekrardan doğal olarak İşte fiyat dip yaptı ve tepki aldı. Almış olduğu tepki yeni tepe getiremedi. Dönüp şöyle bir likidite alımı gerçekleştirebilir. Marketin tamamında şu an benzer görünüm var. Fiyat geldi, dip yaptı, bir tepki aldı. Almış olduğu tepki yeni bir tepe getiremedi ve fiyatlar tekrardan bir düşüş gerçekleştirdi. Tam olarak görünüm şu an bu. Fiyatlar ikili dip gibi bir görünümde hakim. Ya ikili dipin çalışması için de gene işte bizim boyun bölgesi dediğimiz seviyelerin kazanılması gerekiyor ki biz ikili dip çalıştı, bu yukarı doğru devam edecek şeklinde yorumda bulunabilelim. Ama şu an bulundukları yerden hani yeni dip yapmadan tepki aldıkları için bu noktada bu boyun bölgesi dediğimiz seviyelerin kazanılması önemli olacaktır. Eğer ki fiyatlar bu bölgeyi kazanamayıp yeni bir düşük tepenin ardından tekrardan bir düşüş gerçekleştirirse o noktada gene takip edeceğimiz fiyat hareketi likidite alımı olacaktır. X R P ile devam edecek olursak X R P'de zaten herhangi bir değişiklik bulunmuyor. X R P hani uzun zamandır fiyat dinlenme moduna geçmiş durumda. E, baktığımız zaman bizim için ilk önemli bölge iki nokta yirmi yedi iki nokta yirmi sekiz seviyesiydi ve bu bölgenin de kaybedilmesiyle beraber artık gelirse ya işte benim bu bölgede iki üç tane alarmım var. Gelirse ben bir elli dört bir otuz bölgesi arasında X R P almak isterim. Litecoin, Litecoin böyle E T F haberleri geldi. Böyle bir rüzgar yaptılar. yüz kırk dolar direncini test etti. Market düşerken güçlü durdu. Ama sonunda Litecoin'de hani düşüşe kendini kaptırmış durumda. Bu da önemli bölgeleri bir bir kaybetti ve geri çekilmesini sürdürüyor. Şu an yetmiş yedi dolar seviyesi gene alarm attığımız bir bölge. Bu bölgeye henüz fiyat gelmedi. yetmiş yedi dolar bölgesinde gelirse Litecoin almayı düşünen arkadaşlarımız da bu bölgeyi değerlendirebilir. yetmiş yedi dolar Litecoin'in şu anki güncel görünümdeki ilk desteği olacaktır. Gene aynı şekilde baktığımızda, hani şöyle saatlikte baktığımızda gene tıpatıp aynı benzer görünüm bütün hepsinde olduğu gibi Litecoin'de de mevcut. Fiyat gelip şöyle bir likidite alır, yetmiş yedi dolar test eder, ardından yükselişini devam ettirebilir. E, gene bu bölge bizim e, likiditesi alınmamış, fiyata yeni bir tepe yaptıramamış son dip bölgemiz olarak şu anki güncel grafiklerde e, takip edeceğimiz bölgelerden bir tanesi Solana. Solana'da kaybedilmemesi gereken bölge yüz otuz dolar seviyesiydi. Bu bölgenin kaybedilmesi açıkçası negatif bir görünüme, en azından şu şekilde baktığımızda şu yükselişler bütün markette manipülasyon olarak kaldı ve düşüşler e, devam etmiş oldu. Likiditesini almasını beklediğim bölgelerden bir tanesi yüz yirmi dolar seviyesiydi. Fiyat yüz yirmi dolar seviyesine gelip likidite alırsa bu bölgeden değerlendirmek isterim. Bu bölgeden yüz yirmi dolar seviyesine direkt olarak kaybederse de Bir alt bölge olarak gene son dip yeni bir tepe yaptıramadığından dolayı bu bölgenin likiditesini takip ediyor olurum. Ama onun dışında Solana'nın grafiğinde de çok böyle aman aman bir fiyat hareketi bulunmuyor. Diyelim ki fiyat bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber bir yükseliş gerçekleştirdi. Gene yüz otuz altı seviyeleri, nasıl ki Bitcoin'e seksen beş bin beş yüz bölgesinin tekrardan geri kazanılması gerekiyor dediysek, Solana'da da tekrardan yüz otuz yedi yüz otuz dokuz dolar direncinin kazanılması gerekiyor ki yükselişine devam edebilsin. Ama onun dışında bu bölge kazanılmadığı sürece her yükseliş gene maalesef short için fırsat olacaktır ve fiyat geri çekilme yaşayacaktır. AVAX'a baktığımız zaman AVAX değerlendirmek istediğim altcoin'lerden bir tanesiydi. Hatta ben AVAX'ta şu on dokuz nokta seksen miydi, yirmi nokta on muydu, öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu bölgeden bir long pozisyon değerlendirdim. Hatta fiyat böyle bir ufak kâra geçmiş olsa da sonrasında bu bölgeyi de hani şöyle iğrenç mumlarla, mumlar en nefret ettiğim mum şekli, şöyle iğrenç mumlarla bu bölgeyi kaybetti. on sekiz nokta on üç seviyesi likiditesi alınmamış bölge. Fiyat gelip de şöyle bir hareket yaparsa dönüşünde tekrardan bu bölgeyi test etmek isteyecektir. Çünkü bu bölgedeki longçulara açıkçası ben yedireceklerini, özellikle şu ortamda bu bölgeyi böyle kolay kolay yedireceklerini düşünmem. Baktığımız zaman AVAX tarafında da yirmi üç nokta seksen seviyesi artık kazanılması gereken önemli bir direnç haline gelmiş durumda. Şuradaki fiyata saatlik zaman diliminde dip yaptıran son supply bölgesi kazanılırsa eğer fiyat bir üst direnci olan otuz bir otuz iki dolar seviyelerini test etmek ister. Ama onun dışında şu an böyle grafiğine baktığımızda dört saatlikte veya günlükte çok böyle grafiğinde aman aman bir görünüm, aman aman bir fiyat hareketi bulunmuyor. Fiyat zaten şöyle bir hareketin ardından tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Yani on sekiz nokta on üç likiditesini bekliyoruz dedik ya, işte on yedi nokta yirmi altı on yedi nokta otuz seviyelerine bir geri çekilme verebilir. E, AVAX'ta marketin vereceği geri çekilmede bu bölgelere tekrardan test edebilir. Bugünkü videoda benim bahsedeceklerim bu şekildeydi. Bir sonraki videomuz Perşembe günü. Perşembe günkü videoda gene olabildiğince farklı altcoin'leri incelemeye çalışırız. Benim sadece gözüme çarpan, dikkatimi çeken DeFi projelerinin bir tık daha böyle pozitif ayrıştığı yönünde veya işte bir, bir tık daha böyle güzel karlılıklar verdiği yönünde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı bir video çekmeyi başarabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşene dek herkese güzel, keyifli haftalar. Tekrardan herkese iyi bayramlar.
O K X T R.